Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere kısaca nar fidelerimin son durumlarını göstereceğim. Nar fidelerim ikinci sürgünlerini çıkardılar arkadaşlar. Yavaş yavaş büyümeye, gelişmeye devam ediyorlar. Bu aralar sıcaklar çok yüksek devam ettiği için güneşten gölgeye aldım arkadaşlar. Çünkü kavurucu oluyor gerçekten sıcaklar, zarar vermeye başladı bitkilere. Ondan dolayı gölgede gelişimlerini devam ettiriyorlar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar nar ılıman iklim bitkisi. Her ne kadar karasal iklimlere yetişse de eksi 10 dereceden sonra ağaçlar zarar görmeye başlıyor. O yüzden siz de karasal iklimde yaşıyorsanız bitkilerinizi kış dönemlerinde evinizin içine alırsanız daha iyi olacaktır. Yoksa don olaylarından kötü etkilenebilir bitkileriniz. Kışın ben de bunları içeri alacağım. Ve bu şekilde büyümeye devam edecekler. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar.